Peki 15 yıl önce bu sektöre başladığında hayal ettiğin geleceğe ulaştık mı Uğur Hocam? Yani bugün genç SEO uzmanlarına baktığında kendi başlangıcını görüyor musun? Onlara yürekten ne tavsiye edersin?
Cevaplaması çok zor bir soru dürüst olmak gerekirse. Hani ben de böyle burnu büyük birisi değilim, böyle egolarla falan konuşmayı da çok hoşlanan birisi değilim ama soru itibariyle şöyle yanıtlayabilirim. Ben bu işe ilk giriştiğim zaman sektöre bir şey vereceğim ya da bir şey olacağım vaadiyle ya da hırsıyla başlamamıştım. Kendi ihtiyacımdan dolayı başladım. Kolumda bilezik oldu ve mesleğim haline geldi. Bir profesyonel olarak fiilen markalarda uzun süreler çalıştım. Şu anda da uzun sürelerdir de markalara danışmanlıklar yapıyorum. Fakat bu süreç içerisinde benim gördüklerim itibariyle belki biraz yorumlayabilirim bu soruyu. Şimdi sorun çözme ve teknik yetkinlikler ve ilgi ve benzeri gibi konular kıymetli. Bu konulara verilen kıymetin zaman içerisinde biraz azaldığını düşünmüyor değilim. Yani daha önceden biz birazcık daha mutfaktaki tek aşçıydık. Yani her şeyden anlıyorduk. Malzemeden, bıçaktan, baharattan, etin iyisinden, kötüsünden, sebzenin nasıl temizliğinden her şeyine girmek zorunda kalıyorduk bu arada. Ve dolayısıyla onun bizde yarattığı bir disiplin var.